Rusya'nın çıkışları akıl almaz bir hale geldi. Kimsenin beklemediği sert açıklamalarla dünya bir kez daha diken üstünde. Ukrayna hattında gerginlik gün geçtikçe tırmanırken Rusya'nın iyice gözünü kararttığı ve geri adım atmayı yenilgi sayacağı bariz ortada. Asıl sıkıntı şu, yapacakları çılgınlıkların haddi hesabı yok. Ukrayna sınırına binlerce asker ve askeri araç yığarak Avrupa ve NATO'yla savaşın eşiğine gelen Rusya'dan dünyayı şok eden açıklamalar geldi. Putin'in sözcüsü olarak bilinen Rusya Today haber servisinin başkanı Dimitri Kiselyov, ABD ve Avrupa'yı ayağa kaldıran açıklamalarda bulundu. ABD'yi başına silah dayamakla tehdit eden Kiselyov, Rusya herkesi radyoaktif küle çevirmeye hazır dedi. Kiselyov, Rusya silahlarını karar alma merkezlerinin yakınlarına konuşlandırarak anında cevap vermeye hazırlanıyor. Karşı tarafa bundan kaçınmanın, tehdit oluşturmamanın bir yolunu öneriyoruz. Aksi takdirde Rusya herkesi radyoaktif küle çevirmeye hazır diye konuştu. Lavrov, Rus ve ABD temsilcileri arasında iki taraflı müzakerelerin ilk turunun gelecek yılın başında olması gerektiği konusunda mutabık kalındı. Müzakereye katılacak isimler belirlendi dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rus medyasına gündemdeki konularla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Lavrov, geçtiğimiz günlerde ülkesi tarafından ABD ve NATO'ya sunulan güvenlik anlaşması taslağı hakkında müzakerelere 2022 yılı başlarında başlanacağını duyurdu. Rusya tarafından taslağın hem taraflara hem de kamuoyuna sunulmasından sonra girişimlere başladıklarını ifade eden Lavrov, anlaşmanın önerilmesiyle birlikte 20 Aralık'ta Kremlin Dış Politika Başkanı Yuri Ushakov'la ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan arasında bir telefon görüşmesi gerçekleştirildi. Bu görüşme sonucunda ilerideki çalışmaların organizasyon biçimi konusunda anlaşmaya varıldı. Rus ve ABD temsilcileri arasında iki taraflı müzakerelerin ilk turunun gelecek yılın başında olması gerektiği konusunda mutabık kalındı. Müzakereye katılacak isimler belirlendi. Bu isimler her iki taraf için de uygundur, dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in Rusya aleyhine yaptığı açıklamalarla Rusya'yı ima ederek Washington Anlaşması'nı kimsenin bozamayacağına dair sözlerine yanıt veren Lavrov, Stoltenberg sürekli uygun olmayan açıklamalar yapıyor. Stoltenberg yakında ayrılacak. Görev süresi yılın sonunda sona eriyor. NATO üyesi değiliz ve NATO anlaşmasını imzalayan taraf da değiliz. Ancak güvenliğin bölünmezliği ilkesini içeren daha geniş çaplı bir bölgesel Avrupa Atlantik belgesini imzalayan tarafız.
Eğer Stoltenberg, NATO üyelerinin yüksek düzeyde onaylanan belgelerde yer alan prensibi çiğnemeye hakkı olduğunu düşünüyorsa, onun gerçekten başka bir işe geçme zamanı geldi. Çünkü Stoltenberg görevlerini yerine getiremiyor şeklinde konuştu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'nın NATO'ya kabulünün ülkesinin kırmızı çizgilerini ihlal edeceğini söylemesine paralel olarak Gürcistan için de aynı ifadeleri kullanan Lavrov, Rusya, bazı NATO stratejistlerinin çizdiği senaryolara göre olayların olumsuz gelişmesini önlemekle içtenlikle ilgilenmektedir. Abhazya ve Güney Osetya yetkilileriyle son yaptığımız görüşmede Gürcistan'ın NATO'ya kabulü ihtimalini görüşmedik. NATO'nun genişlemesi konusundaki tavrımız iyi biliniyor. NATO, Rusya Federasyonu sınırlarına daha da yaklaşmaya devam ederse kırmızı çizgilerimiz aşılmış olur dedi. Ukrayna'nın doğusunda bulunan Donbas bölgesindeki Rusya yanlılarıyla Ukrayna Silahlı Kuvvetleri arasında yaşanan ve Rusya ile Ukrayna'yı karşı karşıya getiren gerilim her geçen gün katlanarak büyüyor. Bu süreç 8 yıllık bir zaman diliminde giderek büyüyen ve uluslararası aktörlerin de dahil olduğu bölgesel bir sorun haline almıştı. Kasım 2013'te başlayan Evromeydan protestolarıyla Ukrayna Cumhurbaşkanı Viktor Yanukoviç'in devrilmesi sonrasında bütün dengeler alt üst olmuştu. Yaşanan olayların ardından Mart 2014'te Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bir basın toplantısı düzenlemiş ve Yanukoviç'i Ukrayna'nın meşru Cumhurbaşkanı olarak gördüklerini, yaşananların anayasaya aykırı bir darbe olduğunu açıklamıştı. Bu dönemin ardından demografik olarak Rusya ile yakın bağları bulunan Kırım halkı, Evromeydan protestoları sonrasında Ukrayna Cumhurbaşkanı olan Petro Poroshenko yönetimini tanımayarak 18 Mart 2014 yılında bir referandum düzenledi. Ağırlıklı olarak Ukrayna'dan ayrılma kararı alan Kırım halkı, başlayan silahlı ayaklanmalar neticesinde Rusya'ya bağlandığını duyurmuştu. Bu adımı Odessa, Herson, Lugansk, Nikolaev, Harkov ve Donetsk gibi doğu sınırında bulunan bölge halkları da izledi. Çatışmaların ardından Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Lugansk Halk Cumhuriyeti olmak üzere iki de facto devlet kuruldu ve çatışmalar hız kazandı. Aynı yılın Eylül ayında Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT, Rusya, Ukrayna ve Donetsk, Lugansk delegelerinin katılımıyla başlayan görüşmeler sonucunda Minsk protokolü imzalandı. Fakat bugüne kadar ateşkes protokolünü iki tarafta defalarca ihlal etti. 2019 Ukrayna Cumhurbaşkanlığı seçiminde Halkın Hizmetkarı Partisi'nden Volodymyr Zelenski'nin iktidara gelmesiyle yeni bir süreç açılmış oldu. Zelenski ile Avrupa Birliği ve NATO'ya daha fazla yakınlaşan Ukrayna kavganın fitilini ateşledi.
Putin bugün gelinen noktada Batı'nın attığı adımları dikkatle izlediklerini, Ukrayna'nın asla NATO üyesi olamayacağını ve NATO'nun füze savunma sistemlerine ev sahipliği yapamayacağını açıkladı. Kremlin yönetimi taleplerin gerçekleşmemesi için batılı ülkelerden yasal garantiler istedi. Bu taleplerin gerçekleşmediği bir tablodaysa meselenin askeri müdahaleyle çözüleceğine işaret ederek Ukrayna sınırına askeri birlikler sevk etme yoluna gitti. Geçtiğimiz haftalarda CIA tarafından hazırlanan ve kamuoyuna yansıyan belgelerde Rusya'nın Ukrayna sınırında bulunan ve 110 bin kişiden oluşan askeri varlığını Ocak 2022 itibariyle 175 bine çıkartabileceği ve 100 kadar tabur taktik gruplarıyla hızlı bir saldırı başlatabileceği açıklandı. Ortaya çıkan askeri gücün olası sonuçlarını değerlendiren The New York Times, Ukrayna Askeri İstihbarat Servisi Başkanı General Kirilo Budanov'un görüşlerine yer verdi. Budanov, Ukrayna'nın bu noktada objektif olması gerekiyor. Batılı güçlerin desteği olmadan başlayacak savaş karşısında Rusya'nın tam kapsamlı saldırısını püskürtmek için yeterli askeri kaynağımız yok açıklamasıyla cephedeki duruma açıklık getirdi. Peki, Rusya Devlet Başkanı Putin neden Ukrayna'nın NATO üyesi olmasına bu derece sert tepki gösterdi? Bunun nedeni 1990'lı yıllarda Sovyetler Birliği'nin çözülüşüyle birlikte ulusal çıkarları korumak için hazırlanan Primakov doktrinine dayanan dış politika konseptinin batılı güçler tarafından tehdit ediliyor oluşu. Rusya'da 1995 parlamento seçimlerinin ardından pragmatist Avrasyacı görüşleriyle dikkat çeken eski Dış İstihbarat Servisi Bakanı Yevgeni Primakov'un Dışişleri Bakanlığı'na gelmesiyle bölgede Rusya'yı tehdit edecek Batı eylemlerinin başlamadan engellenmesi amacıyla yürütülen pragmatik hesaplara dayalı bir dış politika konsepti belirlendi. Primakov tarafından hazırlanan rapora dayanan doktrin, Rusya'nın tarihsel ve stratejik çıkarlarının korunması ve Batı'nın çevre ülkelerdeki etkisinin en aza indirilmesi başlıca hedefti. Bu çerçevede geliştirilen stratejiye rağmen NATO'nun doğuya doğru genişlemesi, Rusya cephesinde barışçı ve eşit ortaklığa dayalı ilişkinin açık ihlali olarak değerlendiriliyor. Finlandiya'da yaşanan krizin ardından Estonya, Letonya'nın NATO ile askeri ilişkilerini geliştirmesi de bu çerçevede değerlendiriliyor. Ukrayna Genelkurmayı ayrılıkçıların elindeki bölgelere hızla cephane takviyesi yapıldığını, tankların, topçuların ve keskin nişancı birliklerinin bölgeye sevk edildiğini açıkladı. Fakat Kremlin tarafından gelen açıklamalarda tansiyonu yükselten tehdit veya işgale karar verdiklerini çağrıştıran ifadeler yer almadı. Öyle ki Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov herkesi itidalli olmaya davet ederek tansiyonu düşürme çağrısında bulundu. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Ryabkov ise gerilimin ABD ve Sovyetler Birliği'nin nükleer çatışmaya yaklaştığı 1962 Küba füze krizine benzer bir duruma yol açabileceğine değindi.
BBC News'ın haberine göre Batılı istihbarat servisleri ve Ukrayna güçleri 2022'nin başlarında bir saldırı veya işgal olabileceğini düşünüyor. CIA Direktörü William Burns de Rusya Devlet Başkanı Putin'in Rus ordusunu ve güvenlik servislerini oldukça kapsamlı bir şekilde hareket edebilecekleri noktalara sevk ettiğini belirtti. Ukrayna Askeri İstihbaratı tarafından geçtiğimiz ay yayınlanan haritada en kötü durum senaryosu çizildi. Buna göre Rus kuvvetleri Ukrayna sınırını doğrudan geçecek, Kırım'dan harekat başlayacak. Transdinyester ve Rus askerlerinin desteğiyle Odessa'ya amfibi saldırı başlatılacak. Belarus'tan takviye birlikler gönderilecek. Doğudan ve Kırım üzerinden yapılacak bir saldırıyı askeri stratejistler oldukça mümkün görüyor. Belarus'tan gelen askeri birliklerin ise Ukrayna takviye güçlerini etkileyebileceği düşünülüyor. Ukrayna Askeri İstihbarat Teşkilatı Başkanı General Kiril Budanov, New York Times'a verdiği demeçte kabus senaryosuna göre Rusya'nın mühimmat depolarına, siperlere hava saldırıları ve roket saldırılarıyla orduyu bir anda felç edebileceğine ve cephedeki komutanların tek başına savaşmak zorunda kalabileceğine işaret etti. Rusya'nın bütün gücüyle saldırması durumundaysa ülkenin düşebileceğini açıkladı. Böyle bir noktada Rusya, Kiev'i dezavantajlı bir barış anlaşmasına zorlayabilir. Bir diğer olasılığa göre Rusya, Donetsk ve Luhansk'a gizlice asker konuşlandırarak daha küçük ama etkili bir saldırı düzenleyerek yeni toprakları Rusya yanlısı ayrılıkçılar için ele geçirebilir. Kırım'da ve Doğu Ukrayna'da Rus askeri varlığının uydu fotoğraflarının ortaya çıkmasının alarm verici nitelikte olduğunu açıklayan Rusya Devlet Başkan Yardımcısı Yuri Ushakov, "Topraklarımıza asker gönderme hakkımız var" açıklamasıyla dikkat çekmişti. Kremlin yönetimi 159 bin asker sayısı olan Ukrayna ordusunun 125 bin kişilik önemli bir bölümünü doğuya kaydırdığını, bu adımın ise Donetsk, Lugansk bölgesine yönelik bir saldırı girişiminin hazırlığı olduğunu ve böyle bir harekata izin vermeyeceklerini açıklamıştı. Kiev yönetimi bu iddiaların Rusya'nın kendi planlarını örtbas etmek için tasarlanan propaganda olduğunu söyledi.